Yürümek bu kadar zor olmamalı. İsyan bağıran varlığına değil, baktım baktım pencereden dalmış gitmiş ruhum gökyüzüne. Bunun eseri oldum çıktım ağladım her gece tek başıma. Yaralarına merhem olacak birini bulamadım, ölüyorum hala. Birini düşündüm her gece bedenim yatsın artık cansız hep. Birini düşündüm beni tutsun çektim bu adam hep şanssız. Biliyorum beni düşünen birileri var, ebedi sabrım abartsız. Yaşıyorum her günümü gök kurusu gibi çok ciddi yalansız. Anlam veremedim veremiyorum, insanlar yapıyor hep rol. Benim gibi iyiler bulaşıyor yerinde hep kötüler alıyor hep yol. İyi niyetimi hep kendime verdim, değişemez artık çok zor. Durumuna baktım kendime dikkat, çok zor tanımak çok zor.
Yalancının mumu yanları söndü, kullar yürümeni hep gördü.
Yaşamın sevincini kaybettim diye sustum kalmadı söndü. Çevreme kendime baktım, inanamadım, müşkül hayrete düştüm. Kaldım yine tek başıma, bomboş dünya, ahiret hayata küstüm.
Dertler üst üste gelmedi mi? Paralar dertleri vermedi mi? Derbeder ölmedi mi? Cevap verin, o senin vatandaşlığın askeri. Rastgele maskenin arkasına saklandın, belki haklandın, bunu görüyorsun, kanın akıyor, bunu sen de hissediyorsun.
Yaşamak sorun oldu, hayallerim kayboldu, geç oldu. Bu gece ömrümü ne hissettim, kıskan gözlerimi affettim, ciğerime çektim, köşeme çekildim, hiç
Eminim ki kullanacaksın kafke. Cümle sonuna koyacaksın kafke senin yerin kele. Kıştan körüklere gelmiş, çekip gitmiş eser. Bunlar hepsi yalakalıkla mükellef. Rapte sahte yan, sahte duman, sahte kan, ne var resepsiyonist falan. Ağladan yapan altın bitti maymun şarlatan. Burası senin havan olsak valla dürbün, palas kapusta dönecek. Gitmeli askere balistik görecek. Gerçek, kimsin gerçek. Krokil yamasını bilecek. Bu duruma en çok yiğit sevinecek. Allah sizi yiğitin şerrinden korusun. İllallah sakın çıktır. Bismillah sana haram gavur. Bokursa tutsuna osurdu. Ceza ve yanar sorumsuz seferdeler. Atlarımıza bütün sokaklar geceler. Dert ile gelir, biz çekeriz birader. Düşsek de sorun olmaz sanır bizi her yer. Gezdiğimiz her yer bizim mahalleler. Peynir ekmek çayla gider. Bazen ekran restoran ayakta bekler. Sigaramın ateşinden oluşan güller. Hayatta açmadan soldu güller. Her yanından kapıyı vakitsiz güller. Hadi selam doğan güne birader. Bay bay, eyvallah.
Hadi. Bitir mi? Durdur mu?
Durdurma.
Bitir artık da kurtulalım yani.